Merhabalar, Pathfinder anket uygulamasına göre bu videonun konusu Lumia ve Supra projeleri. Başlamadan önce bilmemiz gereken önemli bir detay var. Zaten ekleyen kişi de buraya yazmış, sağ olsun. Eski adıyla ORN yazıyor. Şimdi ben bu YouTube kanalında daha önce ORN'yi incelemişim. Kanala gelip ORN diye arattığımız zaman yaklaşık 11 ay kadar önce yayınladığım video görünüyor. Zaten o videonun ekranında da yazdığı gibi tek ekranda tüm borsalar konseptiyle oluşturulmuş bir ORN projesi. Girip bakabilirsiniz ama geçiş süreci başlamış. Geçiş sürecinde de oldukça adaletli birebir geçiş sistemi oturtmaya çalışmışlar. Hatta yeni Lumia'da ekip kendine yeni bir token reserve'ü ayırmamış. Öncelikle bu detayı bir bilelim. Bunu bilerek Lumia ve Supra'yı inceleyeceğiz. ORN'yi tekrar detaylı bir şekilde incelemeyeceğiz. Excel dosyası açık. Bunun üzerinden geçeceğim. İki proje incelemesi yaptığım zaman Excel üzerinden yapmıyordum ama karışıklık olmasın, her şeyi yine tek ekranda görebilelim. Amaç kıyas değil. Hepsini tek ekranda görebilmek. Şimdi Lumia projesi 560. sırada benim videoyu çektiğim esnada ve Supra projesi de 360. sırada. İki projenin de hala ilerleyebilme potansiyelleri var. Kategoriye geldiğimiz zaman projeleri bir anlamaya çalışalım. Lumia ile başlayalım. Web sitesine girdiğimiz zaman karşımıza hemen diyor ki tüm konsepte dahil olan tam kapsamlı bir RWA chain'iz diyor ve piyasada tekiz diyor. RWA dediğimiz gerçek dünya varlıklarıydı hatırladığımız kadarıyla ve gerçek dünya varlıklarının direkt tokenize edilmesi veya direkt chain'lerde kullanılması için henüz erken idi. O yüzden RWA projeleri genelde şu anda içinde bulunduğumuz dönemde gerçek dünya varlıklarının değerini temsil eden tokenlar üzerinden alışveriş yapılan aslında bir DeFi platformları silsilesi diyebiliriz. Yani merkeziyetsiz finans projeleri diyebiliriz. Şu anda Lumia bu alanda nerede, neler yapıyor? Kabaca bir anlamaya çalışalım. RWA chain'i olacağız diyor ve katman 2 bir altyapı üzerinde sadece çalışmalar başlamış durumda. Katman 2'nin şu anda tarayıcısına girebiliyoruz. CoinGecko'dan geldiğimiz zaman web sitesinde temel olarak şu anda sadece tanıtım yazıları var. Ürünlere yönelik çok sayıda link yok. Biraz aşağı indiğimiz zaman roadmap'imizi görebiliyoruz. Biraz aşağı indiğimiz zaman ekibi görebiliyoruz. Partnerleri görebiliyoruz ve en aşağıdaki menüye geliyoruz. Product var. Tıkladığımız zaman bir product sayfası açılmıyor. Şu anda henüz o linkin altı dolu değil. Şuradaki linklerimize zaten aynı yerlere bizi yönlendiriyor. Projede şu anda en temel yerimiz bizim dokümantasyon. Dokümantasyonda yeterli bilgi var. Ve aynı zamanda en aşağıda blog linkimiz vardı. Blog linkimizde de hem Orion'dan geçiş hem de projenin ilerleyişi ne olduğu ile alakalı bilgiler var. Ve projeyi en iyi anlayabileceğimiz nokta şu anda Dokümantasyondaki architecture'ın altında şurada bir görselimiz var. Bu görsel bize projeyi anlatıyor. Çok detaylı bir şekilde girmeyeceğim. Polygon'un sunduğu bir altyapı kullanılarak adı CDK, SDK dememişler, CDK demişler. Bir katman 2A oluşturuluyor. Bu katman 2A EVM destekliyor, ZK teknolojilerini destekliyor, ilave bazı özellikler var. Dijital kimliği destekliyor. Bu katman 2 Lumia Stream'e bağlanıyor. Lumia Stream'de gerçek dünya varlıklarının değerlerinin bu ağ üzerinde çalışması konsepti. Ve burada bazı aracı özellikler ile verilerin biriktirilmesi, Wormhole'un kullanılarak cross-chain bağlantısının yapılması gibi özelliklerle Ethereum'e da bir depolama, veri aktarımı sağlanıyor. Bu konsept projenin en temel konsepti. Burada gördüğünüz gibi diğer ağlara da bağlı, diğer özelliklere de bağlı en temel konsepti. Ama bunu çok daha detaylı anlayabilmek için çok detaya girmek gerekiyor. Bu videoda girmiyoruz ama bilmemiz gereken en önemli konu Lumia için gerçek dünya varlıklarının DeFi platformlarına dönüştürülmesi ve bu DeFi platformlarının Lumia'nın oluşturduğu özel katman 2 üzerinde çalışması. O katman 2'nin de Polygon altyapısını kullanması, ZK teknolojisi, merkeziyetsiz kimlik gibi birçok özelliğinde bunun içerisinde olması. Yani Orion'un ekibi bundan 11 ay önce incelediğimizde öğrendiğimiz konsepti, deneyimlerini ve piyasanın gittiği yönü gördükten sonra adaletli ve düzgün bir şekilde geçiş yapıp tam anlamıyla RWA'ya adapte olabilecek katman 2 projesine girişmiş durumdalar. Bu yüzden şu anda kategorimiz katman 2 ama RWA da denilebilir, DeFi da denilebilir. Ben katman 2 diyorum daha çok. İkinci projemiz Supra. Supra'nın ne olduğunu da anlamaya çalışalım. Şimdi web sitesine girdiğimiz zaman All in One Supra katman 1 diyor. Proje bir kere katman 1 projesi ama diğer katman 1'lerden oldukça farklı bir katman 1 projesi. All in One, her şeyin içinde bulunduğu bir katman 1 projesi. Sayfayı birazcık aşağı indirdiğimizde şurada projeyi güzel anlatan bir bölüm var. Bütün özelliklerini görebiliyoruz. Bir kere Multi Virtual Machine diyor. Biraz yukarı geldiğimizde şurada gördüğünüz gibi Move dilini destekliyorum, EVM'i destekliyorum. Yani klasik Ethereum altyapısını destekliyorum. Solana altyapısını, Cosmos altyapısını destekliyorum. Yani burada gördüğünüz ağlarda ve dillerde neler yapabiliyorsanız Supra'da da yapabileceksiniz. Native Oracles, Chainlink'in dış dünyadan veri getirme özellikleri Supra'nın kendi altında olacak. Yine Chainlink'in random rakam atayabilme özellikleri Supra'nın altında olacak. Yine Chainlink'in içerisinde olan otomasyon özellikleri yine Supra'nın altında olacak ve Layer 0 olarak piyasada son dönemde duyduğumuz chainler arası iletişim kurabilen cross-chain iletişim protokolü yine Supra'nın altında olacak. Tüm bunları bir araya getirdiğimiz zaman piyasada katman 1 chainlerin ilave olarak dışarıdan kullandıkları her şeyi kendi altlarında oluşturdukları all-in-one bir katman 1 blockchain projesi var karşımızda. Şimdi bu projenin web sitesinde nerede ne var diye temel olarak bakmayacağız. Çünkü Bu projenin şu anda web sitesi bir deryaya dönüşmüş durumda. Tüm linklerin altından devasa şekilde yeni linkler çıkıyor. Bilmemiz gereken en önemli şey dokümantasyonumuz yeterli. Altyapıda birçok çalışan özellik var ama coming soon yazan, yakında geliyor diye yazan çok fazla ilave nokta da var. Ekibi de görebiliyoruz. Tıkladığımız zaman detaylı bir şekilde. Katman 1 olduğu için ekosistemine çok kısa bir bakış atalım. Ekosistemde çok sayıda projenin ismini ve yakında gelecek olarak açıklamasını görebiliyoruz. Yani yakında gelecek uygulamaların altyapıları çalışmaya başlanmış, isimleri verilmiş, konseptleri belirlenmiş. Şu anda onların buraya gelmesi için çalışma devam ediyor. Ama çok büyük oranda her şeyde yakında gelecek yazıyor. Zaten proje çok genç bir proje. Tüm bu özellikler ile birlikte proje aslında temel olarak katman bir projesi. Sıradaki kriterimiz sirkülasyon kaynağı ve yaş. Gördüğünüz gibi yaş iki projede de çok çok düşük. Lumio o zaten Orion'dan geçtiği için aslında eski bir proje sayılır. Eski deneyimli bir ekipten oluşuyor ama projenin kendisi yeni. CoinGecko'daki macerası yeni. O yüzden genç projelerden biri olarak değerlendirmemiz lazım. Supra'nın da aslında tasarımı bir sürede devam ediyormuş. O yüzden eski ama yine de CoinGecko macerası kısa olduğu için son birkaç ay içerisinde borsalarda listelenip CoinGecko'ya gelmiş projeler. Burada Lumio %30'larda bir sirkülasyon kaynağı var. ORN'den de geldiği için bir kısmı. Supra'nın ise %10'lar civarında bir kaynak durumu var şu anda. İki projede genç, dikkatli olmamız gerekiyor. Kırmızı noktalar var. Borsa listelemelerinde Lumia piyasadaki neredeyse tüm borsalarda listeleme işlemini halletmiş. Supra ise birkaç tane borsada şu anda listeli ama diğer borsalarda listelenmek için ellerinde yeterli bütçe var. Zaman içerisinde yapacaklardır diye düşünüyorum. Lumia'nın GitHub'ına ulaşabiliyoruz. Lumia Crypto GitHub yazdığımız zaman Google'da bazı sayfalara ulaşabiliyoruz. Az çok görebiliyoruz. Ve burada Orion'dan kalan bazı paylaşımlar da var ama Lumia adına bazı paylaşımlar da var. Durum orta seviyede denilebilir. Supra'nın ben GitHub'ını bulamadım. Eğer bulursanız, linki paylaşırsanız çok sevinirim. Şu anda ona kırmızı vermek durumundayız. Twitter paylaşımlarımızda herhangi bir problem yok. İki projede de düzgün bir şekilde devam ediyor. Kapsamda şu anda Supra Large ile koyu yeşil alıyor. Çünkü Supra hem chain'ini çıkartmış şu anda hem chain üzerine bazı özellikler çalışıyor. Web sitesine girerseniz zaten detaylarına girerseniz çok sayıda özelliğin çalışır altyapının hazırlanmış olduğunu görebiliyoruz. O yüzden şu an kapsam olarak large ve zaten daha da yapmayı iddia ettiği şeyler çok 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 fazla. Lumia konsept olarak şu an kapsam olarak orta seviyelerde. Orion'u dahil etmiyorum buraya. Lumia'nın sadece kendisini dahil ediyorum. Bu durumda sadece Katman Chain'in ön safhada çalıştığını görebiliyoruz. Web sitesindeki linklerin şu anda dolu olmadığını ama dokümantasyonda da bazı şeylerin hazır olduğunu, gelmek üzere olduğunu görüyoruz. O yüzden orta seviyede bir kapsamı var. Blog paylaşımları iki projenin de iyi durumda. İki proje içinde şu anda temel bilgi takip etme yeri blog paylaşımları diyebilirim. Tüm veriler neredeyse oradan, gelişmeler oradan tespit edilebiliyor.
Lumia'nın YouTube'unu bulamadım. Eğer bulursanız linki bırakırsanız sevinirim. Kırmızı alıyor. Supra'nın YouTube'u var ve iyi derecede devam ediyor paylaşımlar. İçerikler dolu dolu. Şimdi iki projenin de ekibi çok önemli. Çünkü iki projede şu anda çok erken safhada olan projeler. İki projenin de ekibi hem web sitesinde var, hem deneyimli, hem de YouTube röportajlarında takip edilebilir durumdalar. O yüzden iki projede ekipten geçer not alıyor. İyi derecede koyu yeşil işareti alıyor. Temel verilerin üzerinden geçtik. Şimdi projeleri bir değerlendirmeye çalışalım. Negatif yönlerini, pozitif yönlerini bir anlamaya çalışalım. Şimdi Lumia bir kere iki projede, bir kere competition'da, yani rekabetin yoğun olarak içerisinde, ama iki projenin de içinde bulunduğu rekabet farklı durumlarda. Bunu bir anlamaya çalışalım. Şimdi Lumia RWA tarafına geçerken, RWA artı DeFi altyapısı oluştururken bizim son dönemlerde çok gördüğümüz bir konsepte doğru ilerlediğini bize gösteriyor. Bunu ilk olarak ben Parkle'da görmüştüm. Yaklaşık bir ay kadar önce incelemesini yapmıştım belki hatırlarsanız. Sonra hemen sepete aldım zaten Parkle projesini. Çünkü RWA'yı direkt entegre edemeyeceği için projeler, ben RWA kategorisine hep şüpheyle yaklaşıyorum. Ama RWA'yı DeFi'ye çevirerek ilk adımı atmak piyasada yeni gelen bir şey. Bu görünmüş oldu. Parkle bunu Solana'nın altına tatlı bir şekilde entegre ettiği için hoşumuza gitmişti. Sonra bir benzerini RWAX projesinde 3 gün önce yayınladığım projede gördüm ve bu iki projede görünce birazcık araştırma yaptım. Uzun bir araştırma değil. Birçok projenin benzer şeyler yaparak piyasaya çıkmaya çalıştığını gördüm. Ve şu anda aslında Lumia da bu kategoriye yaklaşmaya doğru gidiyor. Lumia'da bundan fazlası var. Katman ikisini de oluşturduğu için kendi DeFi'ni, Polygon'un altyapısını kullanacağı için birçok özelliği dahil edecek. Evet, bambaşka bir şey olacak ama ilk aşamada şu anda bu projelere doğru yaklaşıyor. O yüzden rekabette kendine benzeyen birçok projeyle karşı karşıya kalacak birkaç ay sonra. Ondan sonra süreç farklılaşmaya başlayabilir ama şu anda çok ciddi bir rekabet içerisine doğru ilerliyor. Supra'da da çok ciddi bir rekabet var ama Supra'nın rekabeti farklı. Çünkü katman 1 zaten her şeyin içinde bulundurduğu bir katman 1. Supra'nın temel konusu, temel rekabeti aslında piyasada bulunan devleri karşısına alması. Nasıl? Chainlink'in yapacağı işleri yapıyorum dediğiniz zaman Chainlink'i karşınıza alıyorsunuz. Layer Zero'nun yapacağı işleri ben kendi içimde yapacağım dediğim zaman Layer Zero'yu karşınıza almış oluyorsunuz. Burada Solana'nın altyapısına benzer kullanım olacak, Cosmos'a benzer kullanım olacak, bu dili olan chainler, bunların hepsini karşınıza almış oluyorsunuz. Bu devasa bir rekabetin içerisine doğru ilerlediğinizi gösteriyor. Bunun artı yönleri de var, eksi yönleri de var. Artı yönü her şeyi kendi içerisinde hallediyor olması. Bir kere şu anda kendi içerisinde halletmese Chainlink'le çalışmaya kalksa veya Chainlink'e benzer diğer projelerle çalışmaya kalksa, Layer Zero ile çalışmaya kalksa hepsine bütçe ayırması lazım, zaman ayırması lazım. Burada her şey tam Web3, tam merkeziyetsiz ilerlemiyor. Yani Chainlink'in web sitesine girip de 2-3 tane form doldurup OK'ye basıp getirip kendi chain'inizi entegre edemiyorsunuz. Toplantılar yapmak gerekiyor. Belli başlı tokenlar, bütçeler ayırmak gerekiyor. Chainlink'e değer aktarmak gerekiyor. O yüzden bu değerler oraya aktarılmayacağı için pozitif. Ama bir yandan da bu teknolojileri kendi altınızda yapıp piyasaya kabullendirmek çok zor bir iş. Bu da negatif olarak değerlendirilebilir. Bu tüm kategorilerde böyle. Ama ne olursa olsun bütün bu konseptler piyasaya yerleşmiş durumda. DEX Screener'lar, CoinGecko'lar, CoinMarketCap'ler hepsi bunların zaten Chainlink'in altyapısını kullanıyor bildiğiniz gibi. Bütün bunlara karşı çıkacak bir iş yaptığınız zaman devasa bir rekabetin içerisine doğru gittiğinizi biliyor olmanız gerekiyor. Supra'nın içerisinde bulunduğu rekabet konsepti çok çok daha büyük. Ama iki projede de çok ciddi bir rekabet durumu söz konusu, komplekslik durumu da söz konusu. Burada Lumia'nın pozitif kısmına ben partnerler yazdım. Ama bu partnerlerin nereden geldiği, neden pozitif olduğunu anlamak lazım. Şimdi Lumia zaten Orion'dan geçiş yaptığı için deneyimli bir ekibe sahip. Lumia'ya doğru geçiş yaparken altyapıda da belli başlı şeyleri kullanacaklar. Tabii ki kendi deneyimlerini de kullanacaklar ve aynı zamanda bir de partnerleri kullanacaklar. Bütün bunlar bir araya geldiğinde geçmişten gelen bağlantılar ve deneyim ve SDK'lerle birlikte sağlam bir geçiş durumu söz konusu olabilir. Zaten bunu iyi bildikleri için de Polygon'la da partnerlik yapılıp şöyle bir altyapıyı nasıl hazırlayacaklarını önden mimarisini hazırlayabiliyorlar. Bu da projenin pozitif tarafı. Bu pozitif taraf Lumia'nın ürünlerini çıkartma ihtimalinin çok yüksek olduğunu, çıkarttıktan sonra katman 2'yi de geliştirme ihtimalinin çok yüksek olduğunu bize gösteriyor. O yüzden içinde bulunduğu bu rekabette ön plana çıkma ihtimali olabilir ama zaman gösterecek tabii. Supra'nın pozitif tarafı ise inovasyon. Çünkü daha önce böyle bir katman 1 görmedik. Her şeyin içerisinde bulunduğu. Şu tip katman 1'ler gördük. Chainlink'in yaptığı bazı işleri kendisinin yapacağını ve diğer ağlarla etkileşime girebilen katman birler gördük. Çok geniş kapsamlı birçok şeyi kendi altında yapan katman birler gördük. Ama hem Solana'nın Virtual Machine'i hem Cosmos'un hem EVM hem Move hem de Chainlink'in yaptığı bütün işler, Layer Zero'nun yaptığı bütün işler hepsinin bir arada olduğu bir konsept daha önce görmedik. Bunun yanı sıra burada Supra daha ekosisteminin başlangıç aşamasındayken nelerin geleceğini belirleyip yakında geliyor şeklinde hepsini açıklamış. Böyle bir şey de daha önce görmemiştik. Bunların yanı sıra bazı detaylara girdiğin zaman ince sistemler var. Supra'nın oluşturduğu bir tanesine çok kısa bir örnek vereceğim.
Çok karışık olabilir. O yüzden kısaca anlamaya çalışalım. Biliyorsunuz DEX'lerde, DeFi protokollerinde iki tane token likiditeye giriyor. Burada Supra'nın kendi token'ı girdi diyelim. S yazdım. Karşısına USDT girdi diyelim. Burada bir likidite olduğu zaman bizler de gelip bu likiditeyi kullanarak transaction'lar yapabiliyoruz. Al sat yapabiliyoruz. DEX'lerde en kabaca böyle çalışıyordu hatırlarsanız. Bir de buraya lending borrowing, yani borç alma borç verme, kredilendirme sistemini de getirip buna entegre edeceklermiş. Şu anda bunun altyapısı bir yere kadar gelmiş. Borç alıp borç vermeyi de bu likiditeyi kullanarak yapabildiğimiz bir sistem oturtmaya çalışıyorlar ve bu anlattığım şey de aslında aşağıdaki küçük yan sistemlerden sadece bir tanesi. Birçok yan sistem entegre etmeye çalışıyorlar. Bu da projenin çok geniş kapsamlı olmasının yanı sıra bir de inovatif olduğunu bize gösteriyor. Bu da pozitif tarafı projenin. Şimdi projeleri yorumlamaya da çalıştık. Fiyatsal olarak da neler yapabilirler, bunları bir anlamaya çalışalım. Lumia ile başlayalım. Lumia projesi boğa gelirse, sert bir boğa devam ederse tabii ki sıçrama yaşayacaktır. Bu sert boğada RWA kategorisi popüler olursa, ki gördüğünüz gibi birçok proje bu alanda ilerlemeye çalışıyor. O popülerlik döneminde, trend döneminde daha sert bir sıçrama yapabilir. Bu sıçramaların şiddetini ben sembolik koyuyorum. Ne kadar olacağını tabii ki tespit edemeyiz. Tekrar ayı geldiği zaman tabii ki düşüş yaşayacaktır. Düşüş yaşadığı zaman çıkış yaptığı noktaya kadar fiyatın gelme ihtimali var. Altına düşme veya yukarıya doğru gitme ihtimali ikisi de var ama ne yapacağını tam olarak kestiremeyiz. Lumia'nın şu boğa ayı döngüsü geçerken ürünlerini çıkartmış olması lazım. Bana sorarsanız çıkartabilir. Altyapı buna uygun, ekip buna uygun. Ürünler çıkmış olmalı en azından bir iki tanesi ve daha sonra katman 2'nin üzerine koya koya ilerlemeye başlamış olması gerekiyor. Bunlar olursa bu alt çizgiyi biraz yukarıda tutabilir. Ama bunlar olmazsa tekrar dalış yapabilir çünkü sirkülasyon kaynağı hala az. İhtimal var. Yatay bir süreç devam ederse veya ayı piyasası devam ederse yumuşak bir düşüş beklerim. Çok sert düşüşler beklemem projeden. Sıralama olarak 560. sırada olan bu projede aslında olması gerektiği yere oldukça yakın. Şöyle 400 ila 700 arasında bir gidiş geliş beklerim ben projeden. Zikzaklar çizebilir. Özellikle RWA trendi geldiği zaman 400'ün üzerine ara ara atıp tekrar 400'ün altına indiği bir süreç yaşayabilir bu proje. 400'ün üzerine gidip oralarda kalma ihtimalini anlayabilmek için bu projeyi şöyle 6-9 ay kadar bir süre sonra tekrar bir görüp ürünlerin çıkıp çıkmadığını, katman 2'nin üzerine ilave özelliklerin eklenip eklenmeye başlanıp başlanmadığını görmek lazım. Bunlar oluyorsa, büyük de bir hack durumu yoksa 400'ün üzerine atıp yukarılara doğru ilerlemeye devam edebilir diye düşünüyorum. Ama projenin kısa orta vadede ilk 100 gibi iddialı noktalara gelip oralara demir atma ihtimali yok. RWA'da çok ciddi rekabet var. Sıyrılıp aralarından kendini benimsetmesi lazım. Bu da zaman alacak bir konu. Tekrar tekrar bakmak lazım.
Lumia bu kadar. Supra'ya geçelim. Supra'da sert bir boğa gelirse tabii ki bağlanacaktır, sıçrama yapacaktır. Ne kadar sıçrayacağını tam bilemeyiz. Daha sonra düşüş yaşayacaktır. Supra'da başladığı noktaya geri dönüp aşağıya düşme ihtimali, iki yönde ihtimal var tabii ama aşağı düşme ihtimali bir tık daha yukarıda diyebiliriz. Çünkü birincisi sirkülasyon daha az. İkincisi ürün çok çok daha kapsamlı bir ürün. Bu yolda ilerlerken hack ihtimaline dikkat çok daha yüksek olması gerekiyor. Çok kapsamlı bir ürün yaparken altyapıyı oturtup kendinizi benimsetmeniz, devleri de karşınıza aldınız oldukça zor. O yüzden her türlü ihtimali göz önünde bulundurmamız gerekiyor. Ayı piyasası olursa sert düşüş, çok sert düşüş beklemiyorum. Yumuşak bir şekilde devam eder. Boğa piyasasından sonraki ayı piyasasındaki yükseliş ve düşüşte de dediğim gibi ilerleyiş çok önemli. Çok dikkatli bir şekilde takip etmek gerekiyor. Burada size bir örnek proje söylemem lazım. Internet Computer Projesi ICP. Internet Computer Projesi çok çok büyük yatırımlarla ve çok iddialı bir şekilde piyasaya girmişti. Hatırlarsanız ilk girdiğinde 40. sıra civarlarındaydı ve piyasanın en iyisi olacak diye söyleniyordu. Ve 4 yıl 5 yıl boyunca fiyat inanılmaz derecede düştü. Hüsran oldu takipçileri tarafından ama proje gelişmeye devam etti. 4-5 yıl kadar sonra biz tekrar inceledik projeyi YouTube kanalında ve mevcut durumunu çok beğendik. Dedik ki bu proje bütün taşların yerine oturtmuş bir canavara dönüşmüş. Bu projeyi ilk 10'a oynamak istiyor aslında artık dedik. Ama oynayabildi mi ilk 10'a? Hala oynayamadı. İlk 10'a giremedi. Hak ediyor olmasına rağmen kapsamı, altyapısı, her şey çalışıyor, çok geniş. Yine de giremedi. Çünkü piyasada çok fazla dinamik var. Hala oraya girmeye çalışmaya devam ediyor. Ama 4-5 yıllık bir kendini benimsetme sürecini geçirdi. Çok da büyük bir yatırım var. Şimdi Supra'da çok geniş kapsamlı, çok iddialı bir proje olduğu için genişlik olarak ICP gibi bir proje. Amacı da ilk 10'a oynamak Supra'nın aslında. Ama bunu başarabilir mi? 350. sırada şu anda. Bana sorarsanız şu boğa ayı döngüsü geçip bitene kadar bir kere projenin altyapısını tam anlamıyla oturtup oturtmadığını, ekosistemdeki yakında gelecek denilen ürünlerin gelip gelmediğini, ekibin sürekli projeyle etkileşime girip yayınlar yapıp yapmadığını, ekosistemdeki ürünlerin, transaction'ların ücretlerinin düşük olup olmadığını, hızı, hepsini kontrol etmek gerekiyor. Yani bu projenin de 4-5 yılı yok. Neden? Çünkü ICP'nin konsepti çıkışı, o dönemki teknoloji, işlerin ilerleme hızı farklıydı. Supra zaten belli bir altyapıyla gelmiş, belli bir hazırlıkla gelmiş. O yüzden 4-5 yıl sürmez. Ama 1-2 yıl içerisinde neler yapılacağı anlaşılabilir. Bana sorarsanız bu 1-2 yıl içerisinde bu projenin ilk 100'e girip oturma ihtimali pek mümkün görünmüyor. 100 ila 500 arasında gitgeller.
İlk 100'ün içerisine girerse orada tutunamama, tekrar düşme, 200'ler bandında gezme gibi hareketler bu projeden beklenebilir. Unutmayalım, sirkülasyon kaynağı da az, o da oturmaya başlayacak. Bundan sonra 1-2 yıl sonra altyapı oturdu, canavara dönüştü, bir internet kompütür geldi, bir Solana geldi diyoruz. Artık yeni bir projemiz var, adı da Supra diyoruz. Ondan sonra ilk 100 ihtimali oluşabilir. Ama ilk 30, ilk 20, ilk 10 buralar için çok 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 ciddi değişiklikler olması lazım projede. Bakın Sui bile bir canavar olmasına rağmen, çok iyi oynamasına rağmen kartlarını gelip ilk ona henüz yerleşmeyi başaramamış durumda. Yani bu çok başarılı bir proje ama ilk ona gelip demir atma işi çok ayrı bir konu. Onun için zaman gerekiyor. Supra için de yorumlarım bunlar olacaktır. Ama iki projenin de ekibi bu işi başarabilecek gibi görünüyor. Çok büyük bir aksilik olmazsa disiplinli bir şekilde gidecek projelere benziyorlar. Bu iki proje için söyleyebileceklerim bu kadar. Lütfen unutmayalım, anlatım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildi. Eğer ilave bir sorunuz olursa cevaplamaya çalışırım. Yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.